Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki konu ortalığın karışıklığı. Bu videoyu biraz keyfim istedi, biraz da ortalığı görmek ve tarihçilikten dolayı bir analiz için yapıyorum. Videonun konusu şu. Bu dünyayı nasıl anlarız? Büyük olayları, büyük dönen resimleri nasıl anlarız? Bu videoyu niye öyle çekiyorum? Şundan dolayı şimdi kafam güzel. Şiir kafasındayım. Şiiri yazıyordum. Aklıma geldi. Canım sıkıldı, çekeyim dedim. Gece saat şu an kaç bakayım? 2 filan. Burası da bizim evin odası. Balkonda çekmiyorum, sesi alıyor diye odadan çekiyorum. <clears throat> Şimdi bu dünyayı anlamanın, büyük resmi anlamanın çok kolay bir yolu vardır. Devletler bazında. Bu dünya bir oyundur. Eğer o oyunu çok iyi oynarsan kazanırsın. Ama bir kere. Eğer oyunun kurallarını sen koyarsan her daim kazanırsın. Yani bütün mesele oyunun kurallarını koymakta. 20. yüzyılın lideri Amerika, 21. yüzyılın lideri de Çin olacak büyük ihtimal. Yani önümüzdeki yüzyıl Türklerin ve Çinlilerin yüzyılı olacak ve Türkleri dünyada kimse durduramayacak. Çünkü Orta Asya'da Türkler, yani Türkler krallıklardan sonra, önceden Türkler hep birbiriyle savaşıyordu. Krallık dolayısıyla şimdi Cumhuriyet olduğu zaman halkların sözü oldu ve Türk devletinin Türk devletinden başka dostu yoktur. Bu ortaya çıktı. Yani Türkleri bundan sonra kimse durduramayacak. Çin baskı yapıyor. Baskı yapılan halklar bir süre sonra patlar. İsyan. Yani Çin isyanla çökecek belli. Şimdi 20. yüzyılın lideri Amerika. Amerikalıların çok meşhur bir sözü vardır. Bu videoyu da öyle gizem mizem olarak algılamayın. Ha. Sadece canım sıkıldı, video çekiyorum yani. Amerikalıların çok meşhur bir sözü vardır. Derler ki dolar bizim paramız ama sizin probleminiz. Bu Amerikalıların çok meşhur bir sözüdür. Adamlar dünya ticaretini dolarla yapıyorlar. Dolara endeksliyorlar. Petrodolara endeksliyorlar. Çünkü enerji devri. Ve istedikleri kadar dolar basıyorlar. İstedikleri her şeyi yapıyorlar. Yani onların çöküşü yakın. Çok ağır bir çöküş yapacaklar. Ki dünyada şu an ifşalar dönemi başladı. Türkiye ve İsrail'den başladı. Bakalım İngiltere ile Amerika'nın ifşaları da ne zaman başlayacak? Şimdi bu dünyayı anlamanın en net ve ideal yolu, ben şunu gördüm. Bu dünya bir oyundur. Eğer o oyunu çok iyi oynarsan kazanırsın. Ama bir kere. Eğer oyunun kurallarını sen koyarsan her daim kazanırsın. 20. yüzyılın lideri Amerika para kuralını koydu ve kazandı. Herkesi kendine bağladı.
Ki Amerika devleti de biliyorsun şirketler yönetiyor. Şirketler ne isterse o oluyor. O yüzden Amerika'ya çok iyi sahip çıkıyorlar. Amerikan devletinin sistemi çok iyi. Ama Amerikan halkı kölelik. Yani en çok sömürülen halk onlar halk. Mesela sokaklarda yaşayan insanlara hiç acımazlar. Herkes itaat etmesi lazım. Niye? Çünkü şirket. Bizim Türk devleti öyle değil. Bizim Türk devletinde bir Türk kültürü olduğu için, maneviyat olduğu için, imparatorluk kurup da halkı adalete yönetmezsen isyan eder bilincinde olduğumuz için adaleti ön plana çıkarıyoruz. Şimdi baktığında bu dönen dolapları anlamanın en ideal yolu bu. Kuralları kim koyuyor? Dolar kuralını koymuşlar. Olaylar böyle dönüyor. Baktığımda dönen dolaplarda o kadar güzel insanları oyalıyorlar ki dünyaya bakıyorsun, dolar inmiş, dolar çıkmış. Dolar inmiş, dolar çıkmış. FED faiz indirmiş. Time büyük reset kapağını yayınlamış. The Economist dergisi başka kapağı yayınlamış. Herkes bunlara yoğunlaşıyor. Kimse büyük resmi görmüyor. Amerika mesela diyor ki biz çöktük, çökeceğiz, şimdiden tedbir alalım, her şeyi sıfırlayalım, yeni dünya düzenine kurallar koyalım. Yapamayacaklar tabii, bölünecekler, o belli, aşikar. Çin mesela Rusya-Amerika savaşında Rusya öndeydi, Amerika öndeydi. Çünkü Rus devleti askeri kafadadır. Askeri kafa bir süre sonra çöker. Ama Çin'e öyle değil. Çin'de teknoloji var, mühendis var, reklam var, pazarlama var. Ham madde ihtiyacını her yerden sömürüyor, karşılıyor. Ondan sonra ürettiği malı da her yere satıyor. Mesela Çin'i çökertemez. Niye? Çünkü Çin Amerika'nın 3 katı büyüklüğünde. Sovyetlerde durum öyle değildi. Sovyet kafası farklıdır. Bu dünyayı anlamadım. Ben ideal yolda bunu buldum. Katılırsınız, katılmazsınız. Herkesin görüşüne saygı duyarım. Bu videoyu yapmamın sebebi hep tarihçilikte olayları anlardım, tamam mı? Şu anki yaşadığımız dönem, yani kapitalist sistemden liberal ekonomiye geçildi. Ya o da kapitalizm de. Şu anda kapitalist sistem çöktü. Yeni sisteme doğru gidiyoruz. Amerika'da bunu zaten açıkladı. Büyük reset diye. Ben de bu analizlerimi anlatmak istedim. Yani tamamen can sıkıntısı ve tamamen şu beynimdeki bilgileri bir yere yazayım ki, bir yere anlatayım ki beynim artık onları düşünmesin, beynim artık rahatlasın. Biraz da bu kafa var. Hani şimdi büyük yazarlar niye büyük yazardır? Yazarlar niye yazardır? Çünkü beynin içinden kurtulmak ister. Beynin içindekilerin kurtulmanın en kolayı onları bir kenara yazmaktır. Bu mesele en çok hayatı sevmeyen insanlarda olur. Mesela Nilgün Bodur. Hiçbir zaman çok güzel bir yazar olamaz. Çok iyi bir yazar olamaz. Niye? Çünkü hayatı seven bir kadın. Hayatı seven insandan hiçbir zaman çok büyük bir yazar olamaz. İyi yazar olur ama çok büyük yazar olamaz. O yüzden insanlar böyle şeyleri anlatıyor. Bunun anlatmalarının sebebi de beynin içindekilerden kurtulmak. Ben de sonuçta tarihçi bir adamım. Bunları anlatayım da kafam rahatlasın dedim. Beynimden kurtulayım dedim. Sonuçta bunları atınca beynim bir daha onları düşünmüyor. Yazıyorsun, net ediyorsun.
Ben bunu buldum. Dünyayı anlamanın kuralı. Büyük resmi görmenin kuralı. Bakalım önümüzdeki yıllarda neler olacak. Gerçi güzel insanlara ihtiyaç duyacak. Herkes güzel insanları arayacak. Niye diye sorarsan o kadar çok ifşalar ortaya çıkacak ki lan yeter diyecek. Hiç mi iyi insan kalmamış bu dünyada diyecek. Şu anlık bunlar var da. Hadi hayırlısı.